Oğlum dünyaya bak lan, ne olmuş? Devam edelim. En son nerede kaldık ben de hatırlamıyorum. Ne yaşandı bilmiyorum. Nerede kalmıştık? 21. gündeymişiz. Güzel gitmişiz. Şimdi not defterimize bir bakalım. Sıcak içeceğimiz yok ama sadece konuşmak bile işe yarıyor gibi. Tim çok aç. Ona battaniye lazım. Sürekli titriyor. Timmy hala dinlenemedi. Timmy çok. Tim Ted karakterinin karnı gurulduyor. O zaman bir dakika. Bu çok açsa buna bir yemek verelim. Sen bir yemeği ye. Değil mi? Timmy olan çocuk muydu? O kadar unutmuşum ki. Aynen. Timmy aç, yorgun, hasta, bitkin. Ölmüş oğlum Timmy. Nasıl biz bunun battaniye şeyini yapacağız? Kaynak bulmak için kasabamızın kanıtları arasında keşfe çıkacak birini seçmenin vakti geldi. Kim gitsin? Nükleer çöl bekliyor. Haydi. Şimdi çocuğu biz gönderdik. Bir daha gönderemeyeceğiz. Kızı gönderelim mi? Ne diyorsunuz bu fikre? Ya da ben gidebiliyor mu acaba? Ben gitsem kime kalıyor? Dolores'e mi kalıyor? Dolores zeki ya. Dolores gidebilir aslında ya. Herkes aç ama ya. Birkaç gün daha mı kalsak? Radyo bulacağız. Bence kadını biz bir gönderelim. Kadın bir Dolores gitsin. Ben evlatlarımla kalayım. Çocuğuma bakayım. Yavaştan bir gitsin. 22. gün bir gitsin ablam. Ted aç. Ted sadece birkaç yudum su içmek istiyor. Mary Jane bir şey istiyor ama Mary Jane. Tamam şunları da vereyim. Tamam şunları vereyim. Bunlar cidden çok açmış. Bunlar bir yesin. Ben de bir dakika ama hayır ya. Çok çok açken veriyorduk değil mi? Çok çok açken veriyorduk. Bak unuttum. Ya bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben nasıl bunu dinlendireceğim? Ben bunu nasıl dinlendirebiliyorum? Bizi bu korkunç durumdan kurtarabilecek biri varsa o da devletimizdir. Onları acımasızca eleştirebilirsin. Ama bu seni sadece bir muhalif ya da komünist yapar. Biz iyi yurttaşlarız. Vergilerimizi düzenli olarak ödedik. O yüzden Sam amcanın bizi kurtarmaya geleceğinden eminiz. Bir keresinde şey olmuştu. O hariç tabi. Neyse. Devlet görevlileri geliyor ve gözümüz kulağımız onlardan gelecek bir işarete olmalı. Geçelim diğer günü de. Oğlum ölecek lan çocuk. Bunun saçları uzadı. Ay, yorgun, hasta, bitmiş gelmiş. Su kaybı yaşıyor. Tamam buna artık su verebiliriz. Artık şu ablama bir su verelim. Ya bu ölecek ya. Buna bir yemek verelim. Ben de bir yiyeyim. Allah rahmet eylesin. Hep beraber ölüyoruz arkadaşlar. Bugün sığınak kapısını açtığımızda yerde bir mektup olduğunu fark ettik. Dost canlısı olduklarını iddia eden felaketlerden oluşan bir grup yardım istiyor. Bizden belirli bir noktaya bazı kaynakları getirmemizi istiyorlar. Ve iyiliğimizin karşılığını fazlasıyla vereceklerine yemin ediyorlar. Bunu yapsak mı? Yemek mi vereceğim bunları? Ulan çok kritik oldu. Çok kritik oldu. Çorbanın bir kısmını diğer felaketler grupla paylaş. Görev varmış, o zaman paylaşalım hadi bir kısmını. Bakalım ne olacak, ne bitecek. 24. gün. Adım adım ölüme gidiyoruz. Hasta. Baba, baba biz ölüyor muyuz? Notu yazanlar bir adam ile iki kız kardeşiymiş. Bizi sevinçle karşılayıp küçük bir çadıra götürdüler ve burada getirdiğimiz kaynakları aç felaketlerden oluşan küçük bir gruba dağıttılar. Aralarında küçük, büyük her yaştan insan vardı. Hatta bir pandomim sanatçısı bile. Kardeşler elimizi sıkıp yeni bir arkadaşlığın temelini attı söylediler. Yakında bizimle tekrar irtibata geçeceklerini söylediler. Mary Jane aç, Mary Jane susuzluğunu giderdi. Çok mu aç? Ya Mary Jane ya. Yaşa biraz daha. İzole bir nükleer sığınakta yaşamamıza rağmen kesinlikle çok fazla rahatsızlık yaşıyoruz. Şafak vaktinden beri Bir şey sürekli ses yapıyor ve hiç uyuyamadık. Sesler yerin altından geliyor gibi ve biz de şans eseri aşağı gidip olan biteni öğrenebileceğimiz bir iniş deliği bulduk. Gidelim ulan. Gidelim, ne olabilir ki? Ne olabilir en fazla dedim. Aha, ilk yardım çantası bulduk. Ne acaba? Oy! Burada bir hazine bulduk. Dar bir odanın içindeki birkaç rafın üzerine haplar, şişeler ve diğer tıbbi malzemeler konmuştu. Tam da ilk yardım çantamızı doldurmaya yetecek kadar. Şansımıza sesin kaynağını bulamadık. Şimdi bir dakika. Hasta değil mi? Durum kötüleşebilir. Kurban oldum. Gel evlat. Evlat sen ailen için çok şey yap. Ya ben bu adamı nasıl dinlendireceğim? Ya bu sabit duruyor işte oysa ki. Hiçbiri yok. Ailemiz uzun bir süredir burada mahsur kalmış durumda. Ve bu sebeple Timmy eğitim hayattan geri kalacak diye endişeleniyoruz. Ya tek dert eğitim hayatımız şu an. Okuma yazmayı hala biliyor mu acaba? Yukarıdayken en azından haftada bir iki çizgi roman okuyordu. Burada ise hiçbir şey yok. Ona okuyacak bir şey vermeliyiz. Ne vereyim okuyacak? Okuyacak böcek ilacı nasıl vereyim ben ona ya? Kapı çaldı. Kapı çaldı. Karım geldi. Karım geldi. Çocuk nerede? Oğlum nasıl lan? Çocuk susuzluktan aklını kaybetti ve sığınağın kapısını açtı çıktı. Lan biz bu çocuk için gittik o kadar eşya meşya bulduk. İlaç ilaç verdik. Kapının arkasında özgürlük namını açın diye bir bağırış duyuldu. Özgürlüğü temsil ettiğini iddia eden kim olduğunu bilmiyoruz ama seslere bakılırsa gelen bir grup insandı ve muhtemelen silahlıydı. Kendini böyle tanıtan biri muhtemelen özgürlük adına birini öldürmek istiyordur. Açsak mı? Oğlum özgürlük namı ne lan, kapat. Açmam. Aç mı? Aç da açmam. Oğlum silahlı diyor. Silahlı. Ne özgürlüğü? 27. gün. O evlat ya. Kapının ardındaki grup gidene kadar sessizce oturduk. Daha sonra bir daha ortaya çıkmadıkları için akıllıca bir karar verdiğimi düşündük. Umarız daha fazla insan toplanıp geri gelmez. Mary Jane çok hasta. Mary Jane susuzluğunu giderdi. Ted susuzluğunu giderdi. Mary Jane. Ya Mary Jane ya. Of be kızım be. Çok yemek yiyorsun ya. Yok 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 yok. Gerçekten özlediğimiz bir kişi var. O da büyük amca Terry. Eskiden kaplumbağalar, filler ve büyücüler hakkında muhteşem hikayeler anlatırdı. Bu hikayelerden birini tekrar dinlemek çok rahatlatıcı olurdu ama bizde onun bir fotoğrafı bile yok. Sadece anılar. Ne yapayım Allah Allah. Ne yapayım? Artık karımın gelmesi lazım. 4 gün oldu. Karım da ölmesin. Karım da ölmesin ya. Durum bu. Ne bir fotoğrafımız var, ne haber alabiliyoruz, ne de mutluluk veren düşünceleri de alabiliyoruz. Dünya çok zalim. Mary Jane bir şey yerse iyi olacak. Ted benim hiç endişemize gerek yok diyor. O iyi. Bu da yok. Bu da yok. Hadi sen bir şey ye. Öleceğim, ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Artık karı gel artık. Yemekle gel. Bir şeyle gel artık ya. Hoş geldin. Hoş geldin balım. Yemek yok. Anahtar var. Anahtarı ne yapacağız? Anahtarı biz ne yapacağız? İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyoyu sık sık açarak bölgemizde yayınlanan tüm acil durum yayınlarını dinlemek. Aksi takdirde dışarıdan dolanıp birinin bizi almasını bekleyeceğiz. İlk seçenek daha mantıklı geliyor. Dolores nükleer çölden sağ salim geri geldiği için sevindik. Kaynak ararken hiçbir şey çıkmaz diye görünse de her olası köşe bucağı kontrol etmek gerek. Bunu bizim için işe yaramayan kıyamet öncesi paralardan oluşan yığınlar haricinde bir şey Bulma umuduyla bölgedeki bankaların harabelerin arasına girdik. Şişelerin yanında yerde duran bir alışveriş torbası bulduk. İçinde birkaç çürük muz, bir el kremi, bir çift tavşan terlik ve şişe içinde biraz su bulduk. Tüm bu ganimetler çok cazip görünse de kendimizi sadece su almak için kısadık. Oğlum kremi de alsaydınız bari. Bankanın arkasının ofisinde açık bir kasa bulduk. İçi boştu ama yanında duran açık haldeki asma işe yarardı. Yakınlarda topraklara göz atıp yanıp kül olmamış bir araç bulmaya çalıştık. Maalesef işe yarar hiçbir şey bulamadık. Dolores yemedi. Üzgün, yorgun, bitkin, bok yedik. Dolores'e ver, o kadar şey yaptı. Gezinti. Gezinti. Ben gidiyorum. Ben gideceğim. Ben. Ben babaları benim. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Veremiyoruz. Üstü başı kir içinde bir tüccar omuzunda aynı derecede pis bir çantayla bugün bizi ziyaret etti. Bize basit tek seferlik bir anlaşma teklif etti. Sadece bir çorba konserve karşılığında çantayla içindeki her şey bizim olacak. Ama çanta içinde ne olduğunu göremezdik. Ve gizemli çantayı incelemeye her çalıştığımızda tüccar bize kızgın kızgın baktı. Ha yok, vermem. Zaten veremiyorum. Bir tane şeyim var, onu da açtık. Bunu da açtık. 30. gün. Oğlum bu ne işe yarıyor? Asma kilit. İki tane su var. Bunları satamıyoruz. Ya başımız çok belaya girdi ya. Büyük anne babamız bize hep bir şeyi görmezden satın almamız gerektiğini söyledi. Görmeden. Ve bu tavsiyeye kulak asmayı tercih ediyoruz. Bence de. Bir şeysi iyi olacak. Sürekli bayılıyor. Ona gerçekten yiyecek içecek bir şey bulmalıyız. Mary Jane neredesin Mary Jane? Hadi. Patladık. Bence öldük. Lan kız gitsin ya. Niye biliyor musun? Kız çok hasta. Ya büyük ihtimalle kızı gönderip biraz da az yemek yiyebiliriz. Kızı gönder. Oğlum kız çok kötü pis halde gitti ya. Çok kötü halde gitti kız, ben size söyleyeyim. Kaldık eşle beraber. Yeni bir tane mi yapsak ya? Dışarı gitti. Dışarıda geri döner. Ted bir gözü toprağa bakıyor vaziyette. Hemen bir şeyler içmesi gerekiyor. Ted aç. Toprağın bakıyor. Ben gidiyorum galiba. Dolores tüm gücünü kaybetmek üzere. Bu gece yemek yemezse sabaha göremeyecek. Yesin. Kaybı yaşar. Bugün kahvaltı sırasında haritamız duvardan aşağı kayınca yerimizden sıçradık. Onu asıl tutan çivileri kontrol et. Ama hepsi sağlamdı ve yerindeydi. Bir hayalet yapmıştır belki. Belki de bir cin çıkarma seansı yapmamız gerekiyordur. Neyse. Duvarda haritanın olduğu yerde bir tür para kasası bulduğumuzu fark ettik. Acaba işini tür felaket açsak. Ulan zaten öldük. Aç gitsin ulan. Ulan zaten öldük. Ne oldu? Ne yapmışım ilk yardım çantasını ya? Oğlum öleceğiz lan. Lan gidiyoruz. Gidiyoruz. Uyumaya çalıştık. Şansımız yaver gitmedi. Eskiden daha yorgunuz. Şu anda ve yakında yüzleşmemiz gereken başka sorunlarımız da var. Umarım esneme seslerimiz yağmacıları kaçırmaya yeter ve bizi radyasyon hastalığından korur. Ted aç. Yerse bir şey olacak gözüm. Ya ben kişiler nasıl uyutuluyor? Oğlum aç ya. Ya sen bir su iç, su iç. Su için su. İkizler geri geldiler ve bizden yine yardım istiyorlar. Grupları çok büyümüş ve kendileri için küçük bir kamp kurma vakti gelmiş. Zaten bir yer seçmişler ve başlamak üzereymiş ama kısa bir süre önce gerçekleşen bir yağma sahasından çok kişi yaralanmış. Yaraları iyileşmek için falan filan. Ya verelim ya ama öldüm. Öldük. Onu verelim gitsin. 34.
gün. Oğlum benim zaten bir tane ilk yardım çantam yok muydu? Bir tane daha vardı. Onu verdim, o da mı gitti? Hakkınızı helal edin, ben ölüyorum. Aha. Dolores eşim kendine iyi bak, ben gidiyorum. Bir nükleer sığınakta otururken duymaya beklediğimiz son bir şey trompet sesiydi. Bir trompetçi olmadığını ve hatta daha önceden hiçbir trompet sesi duymadığımıza bariz bir şekilde anlaşılan biri tarafından çalınıyordu. Birlikte geldiği arkadaşı kapıyı çaldı ve mutlu insanların içeri girmesine izin verin dedi. Böylece zengin alıp fakire vereceklermiş. Onları içeri alsak. Şimdi ya ben nükleer felaket olsa kimse içeri almam da zaten 3-4 güne öleceğiz. Durumumuz sıkıntılı. Son yemeğimizi de eşim yiyecek. 2 gün sonra ben ölürüm. Eşim yemek yiyor. 4 gün sonra eşim ölür. Kız geldiğinde malzemeler yoksa kız da yapma sonra en kötü ölür. Ben bunları almak istiyorum. Çok zor. Çok zor. Ya birini içeri almak tehlikeli olabilir mi acaba ya? Ama oğlum başardı. Bu ne? Şu mutlu insanlar çok iyiydiler. Radyomuz olmadığını görünce bize bir tane verdiler. Bunu nereden aldıklarını sorduğumuzda %1'li kesimden dediler. Mary Jane yüzünden sığınağa geri dönünce tarif edilemez mutluluk yaşadık. Günlük market ihtiyaçlarımız için hep beraber yanında küçük dükkana getirdik. Orada çalışan müthiş bir tezgahtar vardı. Bizden hep tekrar gelmemizi istedi. Orayı tek parça halinde bulduk. Raflardaki yiyecekler çoğu eskimiş, çürümüştü. Yere düşmüş çok fazla yumurta vardı. Bilin bakalım ne var? Çorba konservenin son kullanma tarihi 2015. Çok şanslıyız. 4 tane. Üzerinde her şey 0.99 yazan büyük bir tabelanın olduğu bir raf bulduk. Su şişelerinin içerisinden başka bir şey kalmamıştı. Yuh. Çok pahalı. Arkada bir tuvalet vardı. İçeride bir ilk yardım çantası yanında duran bir ceset bulduk. Sanırım bir işe yaramamış. Duvarda asılı bir gaz maskesi vardı. Yanında da üzerinde güvenli mi yazan bir tabela vardı. Ted çok zayıf görünüyor. Bugün bir şey yemezse sonu çok kötü olabilir. Mary Jane çok az. Mary Jane çok yorgun. Dolores hala yorgun ve yüzüne uyku girmiyor. Dolores uzun bir şey yemedi. Bugün herkese benden bir full oyun. Herkese full oyun. Yemeğimiz ve suyumuz olduğu sürece burada kilitli kalabiliriz. Ama eninde sonunda dışarı çıkmamız gerekecek. Başımıza daha fazla belaya sokmaktansa doğrudan güvenli bir yere gitmemiz iyi olacak. Tabi eğer mevcut durumda böyle bir şey mümkünse. Cesur askerlerimizin bizi kurtarmaya gelip çok gizli stokları tüm bir devlet sığınağında götüreceğimizi umuyoruz. Timmy okuduğu çizgi romanlarda böyle yerlerin olduğunu bahsetmişti. Timmy yok artık. O yüzden gerçek olmalılar. Sadece orada itibar kurmamız yeterli. Radyomuz var. Kur bakayım orada itibatını. Orada al beni. Beni al.
36. gün çalacak mı? Olmadı. Biliyorduk. Devlet ayakta ve bizi kurtarmaya geliyorlar. Aradaki yayında tam tarih vermediler ama bizi çok fazla bekletmeyeceklerine eminiz. Birkaç gün içinde irtibat kuracaklarını söylediler ve bizden yeni talimatlar beklediğini istediler. Ted çok zayıf görünüyor. Bugün bir şey yemezse sonu... Oğlum Ted'e ben yemek verdim ya. Ted! Oğlum. Oğlum bokunu çıkarma ama. Allah Allah. Nükleer çölün ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Acaba bu riske alıp çıkmaya dışarı çıksak mı? Şimdi bir dakika. Yemeğimiz var. Yemek stoklarımız var. Bu bizi 6-7 gün çok rahat götürür. Daha fazla götürür. Her gün yersek 6 gün falan götürür de her gün yemeyeceğiz. Şimdi şu an beklemek daha iyi. Boşu boşuna çöl fırtınası çıkmaya hiçbir lüzum yok. Bekleyelim. Yaptığımız son keşifte sokağın aşağısını pek park etmiş bir araç bulduk. Kesinlikle özgün görünüyordu ama kesin bir fikre sahip olabilecek kadar yaklaşamadık. Bunun bir haydut tuzağı olmadığından neredeyse emin gibiyiz. Acaba göz atmak için birini göndersek mi? Ne diyorsunuz? Bak şurada şu cümle beni çok tedirgin etti. Bunun bir haydut tuzağı olmadığından neredeyse eminiz. Bak neredeyse. Yani emin değiliz oysa ki. Ya emin değilsek gönderip başımızı belaya sokmaya bence gerek yok. Yani ben öyle yorumladım olayı. Bu yüzden şimdilik yani stoğumuz, suyumuz ve yemeğimiz, çorbamız varken hiç boşu boşuna riske atmaya gerek yok. Gerek yok. Devam. Fikrim yok. No comment. Bu kana susamış bir grup eşkıya tarafından kurulmuş bir tuzak da olabilir. Kendi kendimizi onlara teslim etmek gibi bir niyetimiz yok henüz. Şimdilik bunun peşini bırakalım. Aracın sahibi kimsenin de sonunda ortaya çıkacak. Bak niyetimiz yok henüz. Ne demek biliyor musun bu? Şu cümle şu. Bir tane yemeğin kalır, yarım yemeğin kalır, yarım suyun kalır. Çaren yoksa bu tuzaklara gir diyor. Mary Jane bir şey yerse iyi olacak. Mary Jane hala yorgun. Zaman verelim. Ted karakteri karnı gurulduyor. Şimdi Ted'e ve Mary Jane'e birazcık yemek verip hala bir şey yapmayacağım. Hala bir şey yapmayacağım. Bu kadar sade tatsız su yeter. Dolores artık bir fincan kahve içmeyi gerçekten çok istiyor. Vay! Gerçek hakiki mavi Amerikan kahvesi. 5 fincan içip hala uyuyabileceğin türden bir kahve. Ama bu nükleer çölde böyle bir şeyi nereden bulacağız? Dolores ile en sevdiğimiz restoran eskiden birkaç blok ötedeydi. Biri artık bir kahve avına çıksa mı? Nükleer felaket yaşamışız, hala bize kahve diyor. Ted aç, bir şey yemeli. Yese iyi olacak. Yorgun. Tamam ona süre verdik. Bir şey içmeli. Sus kalama. Uzun süre bir şey yemedi. Şimdi bugünü devam edeceğim. Yemeksiz her gün yemek vereceğim. Gece kapının arka tarafından bazı şüpheli sesler geldiğini duyduk. Sabah gözüce dışarı baktığımızda deri bir bavul gördük. Üzerinde bir adres veya isim yok. Ama bunun bize bırakıldığını oldukça eminiz. Açsak mı? Ne diyorsunuz? Açalım mı açmayalım mı? Ya ben dışarıdan gelecek ürünlere, insanlara karşı hep ön yargılıyım ama geçen işte son çaremiz yokken Adamlar aldığımız ve bize bir tane radyo vermişlerdi. İlk olarak çocuğum gelip 4-5 tane de yemek su verince biraz bir önyargılarım kırıldı. Yani bavuldan ne çıkabilir ki? Ya da bavul bir bait mi? Oğlum kapı önü diyor ya. Kapı önü, kapı. Alalım alalım. Kapı önü, kapı önü. Alalım. Ne geldi? Bu sürpriz hediye seve seve kabul ettik ve şüphelerimiz olmasına rağmen içinde bildiğimiz, hepimizin bildiği ve sevdiği normal domates çorbası çıktı. Yine bir domates. Teşekkürler iyi kalpçi yabancı. Bir tane diye verdin bize, 4-5 tane vereydin. Aman ablam. Ted bir gözü toprağa bakıyor vaziyette. Hemen bir şey yemesi, içmesi gerekiyor. Bir şey içmem gerekiyor. Öleceğim. Öleceğim. Su kaybı yaşıyorum. Su kaybı yaşıyorum. Yaşayamayacak diyor su içmezse. Hepimiz öleceğiz. Durum çok basit. Canımız sıkıldı. Sığınak çok sessiz ve birazcık eğlenmek için yanıp tutuşuyoruz. Çözüm de basit gibi görünüyor. Birisi eski mızıkamızı biraz çalabilir ama bu üflemeli çalgı ile oldukça kaliteli bir konser vermeye en uygun kişi kim? Bir karar vermeliyiz. Karı çalsın. Karı eğlensin biraz. Kadınım çalsın kadınım. Ne oldu lan? Dolores müzikten o kadar uzak ki onun için müzik kulağı yok demek oldukça iyimser bir yorum olur. Bir dizi korkunç, uyumsuz ses çıkardıktan sonra parçaladığını iddia etti. O kadar kötüydü ki çıkan korkunç sesler bazılarımızın başını ağrıttı ve fiziksel olarak hasta etti. Ona çürük domatesler fırlatmayı çok isterdik ama tüm domateslerimiz sıvı formda. Ayrıca çorbamızı bunun için ziyan edemeyiz. Bir gün için yeterince acı çek. Mary Jane yorulduğunda hep huysuzlaşır. Birkaç gün iyileşecektir. Mary Jane susuzluğunu giderdi. Mary Jane artık açlıktan ölüyor. Ona bugün yemek versek iyi olacak. Yoksa ölecek. Hastalık mı kaptı? Ya kızım. Kızım sen salak mısın? Hep beraber oturuyoruz. Nasıl hastalık kapabilirsin? Ted de gidici. Ted benim. Ted benim. Çıkmaya gerek yok. En sevdiğimiz radyo istasyonu yayın yapmayı bıraktı. Diğer frekansları denediğimizde radyo parazitmeye başka bir şey bulamadık. Tüm istasyonu kapandı mı? Belki kapsama mesafe arttırmak için radyomuzu tamir etmemiz gerekiyor. Edin abi radyoyu tamir edin. Lan bozmasınlar bunlar radyoyu tamir edeceğim diye. Çalışıyordur inşallah radyomuz. Elimizden geleni yaptık ama hala bir şey duyamıyoruz. Lanet olsun. Küfür yok. Mary Jane yorulduğunda hep huysuzlaşır. Birkaç güne iyileşecektir. Mary Jane adı çok iyi. Mary Jane aç. Ted karakterinin karnı gurulduyor. Ya da ben daha bugün yemek verdim. Dolores tüm gücünü kaybetmek üzere. Bu gece yemek yemezse sabaha göremeyecek. Dolores'cim yemek ye o zaman. Dolores'im. Üzümü yekim yemeğini ye. Çok dayandım. Ha. Ballı Cankatsu. Ben de açım bu sevgiye. Aha. Bu sabah birinin kapımıza vurduğunu duyduk. Korku nefesini tuttuk ama kısa süre sonra dışarıdan çocuk sesleri geldiğini duyduk. Kapıyı açmaya karar verdik. Meğer gelenler iki kız izciymiş. Eskiden kurabiye satıyorlardı ama işi geliştirmişler ve artık menüye başka eşyalar eklemişler. Bu akıllı kızlar silah karşılığında çanta teklif ediyorlarmış. Mıska karşılığında bu benim ne işime yarayacak? Ben mermiyi ne yapacağım? Yok vermem. 42. güne geldik. Gün 42. Kızların nükleer çöle dolaşacak kadar cesur olmaları çok güzel ama maalesef ellerinde bize göre bir şey yok. O yüzden tekliflerini reddettik. Ted aç, Ted susadı.
Mary Jane bir şey yese iyi olacak. Mary Jane sürekli çok uykulu. Hiçbir şey yapmamaya enerjisi yok. Biraz su verebilir miyiz? Mary Jane bugün boyunca su istedi. Bütün gün boyunca. Hadi iç ulan, suyumuz var. Şimdi ben Medikit'i şundan kullanalım. Kadın hastaydı, öksürüyordu bu kız. Dedik ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Evlatlarım için gidiyorum ben ya. Abi bir dakika, bir şey geldi. Doğru. Zor zamanlar yaşıyoruz ve artık tıraş olmak için pek bir sebep de yok. Ama bu evde sakal hala hoş karşılanmıyor. Sakal kesmenin her yolu kabul edebilir. Mesela şu balta olduğu kesin görünüyor. Acaba sakalı biraz kısaltmak için kullanabilir mi? Yani baltayla şimdi bu bir dakika şöyle bir şey var. Sakal tıraş olurken bir yerini kesse kitimiz yok, ölür. Onun için hayır diyorum. Kitimiz yok. Kit olsa bu riski alırdım. Gün 43. O tıraş diyor. Başkası. Et, ağaç, et, toprağa bok hemen bir şey içmesi gerekiyor. İç oğlum bir şey o zaman. Mary Jane sürekli uyuyor. Susuzluğunu giderdi. Dolores uzun süre bir şey yemedi. Su içmezse yaşayamayacak. Ya şöyle hepsine bir su verelim be. Tamam, hepsi şöyle bir yemek yesin be. Ya da yok yemesin hepsi. Bir hepsi yemek yiyor ki. İçmesi gerek. Verdik içki. Tamam, susuzluğunu giderdi Mary Jane tarafından. Bir şey yemedi. Su içmezse yaşayamayacak. Dolores'e su verdik. İkisine su verdik. Devam edelim. Şimdi dışarıya kim gidiyor? Dışarıya ben gideceğim. Dışarıya bu ayının reisi olarak ben gideceğim. Ölmeyeyim lan ben. 44. gün. Reis olarak biz de gitmişken bence ikinci bölümü burada sona erdirelim. 44. gün ve kendimizin eve geldiği diğer bir günleri de diğer bölümde izlemiş oluruz. Şimdilik benden bu bölümü. Kendine iyi bak, hoşça kal. Bay bay.